Şaziye nerede oğlum? E?
Ana geldi de ben dedi size o kadar çalışıyorsunuz, uğraşıyorsunuz.
Ha.
Yemeği falan yapıverin dedi.
İyi.
Çay falan demleyiverdi işte.
Ha tamam o zaman.
Çağırırım ben emme ya.
Çağır.
Ha.
Ama yemek de yapabilirsin. Bırak çağırma.
Yapacak yapacak ya dedi zaten.
Tamam.
Dedi siz dedi bostan çapalaya koyun dedi patatesleri de.
Tamam.
Ben dedi şey yapayım yemek yapayım da sizi çağırırım dedi.
İyi o zaman.
Ha çağır şimdi.
İyi bırak çağırma, yemekleri yapıyorsun.
Yapıversin ya yapar benim karım bir tanedir.
Ha.
Arada huysuzluğu tutuyor ama bir tanedir.
Ha. Suyuna gidersen yapar.
He ne.
Suyuna gitmezsen hiçbir şey yapmaz.
He ne ne. Karım iyiydi ya. Bir tanedir benim karım.
Ha.
Şimdi git vallahi git bak istersen yemin ediyorum pilav milavı yapmıştı. Tavuk aldık geldik bütün tavuk.
Ha.
Haşlayayım ben hemen dedi.
İyi mi? Aa gelin. Ne yaptın bakalım? Ee, yaptın mı yemekleri?
Hoş geldin kaynanacığım.
Hoş bulduk. Ne yaptın anne? Şevket seni çok övüyordu.
Evet övdüğü gibi ben yemek yaptım bir tencere.
Buna tavanın içinde bir tane yemek var. Ona mı övdü kocan seni bana?
Ben başka ne edeceğim?
Başka ne edeceksin? Her şey var evde.
İyi de vaktim yoktu. Ne edeyim ben sabahtan beri?
E, yatıyorsun sen ben, beni yatağına vaktin olur mu?
Ben yoruldum bir belim ağrıdı şurada.
E, sen patates mi kazdın da belin ağrıdı?
İyi de ben de çay demle. Çay ne kadar zahmetli haberin var mı?
Allah Allah.
Suyu kaynat ondan sonra çayı koy. Boş çayı koy yıka demle.
He. Ee, çok mu zor?
Ha, onu pişir çatal koy sofra kur.
Sen geleli sabahtan beri bu kadar şey mi oldu?
Daha ne olacak sen de buldun da bulanıyan kaynana.
He.
Yiyeceksen yemeyeceksen başka yerde ye.
Şevket geliyor şimdi sıçar içeriye.
Ya sıça vaziyetle.
Ha. Çağırayım da bir seni öve öve karım yapa, karım ide, karım bir tane, karım şeyine, karım beyne.
Ha ha. Öğretti işte yapıverdim ben de. Ha. Biz ne yaptık?
Gördük karısının yaptığını.
Ama yersen ye, yemezsen de yeme. Ne diyeyim kaynana? Ha.
Allah Allah.
Git başkalarında ye. Ha.